Evet abi, Kenshi'de en son nerede kalmıştık? En son tarımı biraz ilerletmiştik. Burada bir un yapıyoruz şu anda. Yeni üyeler almıştık bataklıktan ki bir tane de makinamız var. Ve buraya saldırıya gelmişlerdi. Onlardan üstünde ödül olan birkaç kişiyi yakalamıştım ben. Bak şu an havada birileri var mesela. Paladin maladin havada. Bunlar şu an oyunu açtığım anda uçup içeri düşüyorlar, sonra uyanıyorlar falan. Ama ölü bunlar tabii. Şimdi çıkarıyorlar bize diyecektim. Şimdi bu bölüm amacımız şu bulduğumuz üstünde ödül olanları bir şu şehre götürmek. Sonra Way Station'a gidip bir artık herkese çanta almak ki paramızın <laughs> iki bin olduğu gerçeği var şu anda. Daha sonra depoları dışarı çıkarabiliriz. Yani depolar dışarı atalım ki gerekli olan şeylere örnek veriyorum. Şuraya ikinci bir kuyuyu açıp yanına bir tane su deposu atabilirim. Burada da ekmek üretmek için olan gereken şeyi atarım. Burası böyle kendi halinde bir döngüye döner. Şuraya da belki ileride başka bir şey ekeriz. Demir plaka için depoyu belki buraya atarım. Demir depolarını da belki şuraya atarım böyle. Hani buradan böyle bir döngü olur. Şu anda tabii böyle bir rastgele bir çalışma durumları var ama mesela bulduğum makina. Kardeşim sen geliyorsun, talim yapıyorsun, tamam, senin işin bu. Koş bakalım Steam. Şu Deadlands'te bir robot varmış. <laughs> O robotu alacağım. Alacağım ama şuradaki olayları bir çözelim. Bir olayları çözelim. Şimdi birilerini kucaklayanlar kimler abi bak. <laughs> Tevrani şuraya gelsene. Sen de buraya gel. Bip. Bip sen de gel bakalım. üç kişi mi almıştım ya? Sanki bir kişi daha vardı. Silver şey düldülü bırakabilirsin hocam. Bir tane de dayıda birisi var. Dayıyı da pasife alayım. Bakalım yakında başımıza ne gelecekmiş. yedi gün sonra yine Kutsal Ulus saldırıyormuş. Paralılar loncasının Blend'i koruması beş saat sonra bitiyormuş. Neyse hocam siz bir şuradan bir çıkın, bir diğer şehre bir gidin. Şunları bir oraya teslim edin. Oradan bir de çanta alırız. Bu adamların tabi bu adamları şu anda yere bırakamıyorum ya. Ha, ayaktayken yağmalayabiliyor muyuz? Aynen. Ayaktayken yağmalama varmış, güzel. Orada bunları da yağmalarım. Şu zırhlarını falan da satarız çünkü. Baksana kasklar masklar zırhlar var. Bunlar üç yüz beş yüz demeyeceğiz artık. Paramıza bakacağız. Bu arada eğer videoyu beğenirsek sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. İleride bir toz şefleri varmış. Oradan bir toz haydutlarını gördüm. Ne tarafa geliyorlar? Oradan siz yolunuza gidin hocam. Buraya gelmeyin. Aç haydut lideri saldırıyor şu anda bizimkilere ya. Konuşayım seninle. Gel kardeşim. Silahlarınızı bırakın ve paranızı verin. Bu delilik. Aç halinle beni tehdit mi ediyorsun? Ya açlıktan ya kılıçtan ölmek. Arada pek bir fark yok, öyle değil mi? Ve inan bana benimle dövüş dedi. Öksürmeye başladı. Kılıcını bırak. Pirinç otu senden daha korkutucudur. <laughs> Keh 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 diyor kank. Benim lafımı kesme kemik kafa. Sana ne kadar korkutucuyum göstereceğim dedi. Ve buna saldırın bakayım. Ne kadar korkutucu olduğunu bize bir göstersin. Bak sırtımda adamla dövüyorum seni bak. Öyle bir şey görüyor musun? Gerizekalı. Var mı üstünde ödül? Üstünde ödül var işte. Ödülün derecesine göre değişmemesi çok saçma. Yani on bin üzerinde on bin olan azılı bir suçluyu yakalıyorsun. Şeklerle iki ilişki veriyor. Saçma sapan bir tane aç haydutu götürüyorsun. Üstünde ödül olan yine iki ilişki veriyor mesela. Tekno avcılarla olan sözleşmem de bitmiş. Ya onları sağlayacağız sağlayacağız. İşte köyde yeterli adam olduğu zaman aslında para döngüsü de sağlanmış olacak ya. O önemli benim için. Bir de buradaki adamı bazen bulamıyorum ben. Suçluları teslim etmem gereken kişi yok ortalıkta. O ne oldu? Öldüm artık. Ne olduysa. Mesela girin bakayım içeriye, burada mı o? O eleman burada yok ya.
Vallahi nerede anlamıyorum yani. Burası full çekmesiyle de alakası yokmuş bu durum. Siz yemeğinizi yememişsinizdir. Bir gidin yemeğinizi yiyin. Ruka niye geldin lan buraya? Tamamdır. Gelin o zaman şuradaki Atmek var ya, oraya gidin. Burası bunların başkenti galiba. Bayağı da şey bir yer çünkü. Korunan bir yer yani. Sen oradaki çanta araması diyorsun. Ne çanta araması hocam? Şimdi bak burası polis. Tamam, buraya getirelim bunları. Şununla bir konuşalım da bir gitsin artık ya. Hadi git. Şimdi hocam merhabalar, sen sonunda buradasın ya. Vallahi bulamıyoruz, sizinkiler Squin'de çalışmıyor be. Omzundaki vücudu dürterler. Teslim et. Teslim ettim bak götürüyor. Ama diğerlerini de alacaksın sen, öyle yok. Hepsini alacaksın. Devrane sen de teslim et şunu. Adamı kovalamaya çalışıyoruz ya. Kank sen de teslim et. Dayı sen de teslim et. Dayı teslim etmedi ya. Neyim ben, bakıcı mıyım dedi. Şimdi bunları yağmalayabiliyoruz değil mi? Mesela Paladin'i yağmaladığımda üstündeki şeyin değeri ya yüz ya değeri bunun abi. otuz falan yani. O kadar değersiz şeyler ki. İlaçlarını alayım sadece. Kalanı dursun. Şeklerle aram kaç oldu? Şeklerle aram on dört oldu da bu ara böyle artmaz hocam. Bu böyle bir yere varamayız. Param yedi bin oldu ama bak. Şu bara gel bakayım. Kendini savaşçı mı sandın böcek adam diyor bana. Şek savaşçısı. Yoksa oyuncak kılıçlı bir aptal mısın? Bak var ya, sana bir koyarım buradan bir ipin etrafında tur atarsın ha. Irkçı şerefsize bak ya. Bu şekleri falan hiç sevmiyorum abi. Bir ip gel şununla konuş bakayım. Yoldaş mı arıyorsun böcek adam? Aynen öyle. Şanslıysam üç bin ket istiyorum. Alıyorum lan seni de. Herkesi alıyorum abi. Kalabalık kalabalık bir grup lazım bize. Hoş geldin kardeş. Şuraya geç. Bip. Burada So diye biri var. Bir de Mortez var. Mortez daha sağlam bir çara benziyor. Mühendis arıyor musun böcek adam? altı bin ket. Sen hocam. Devrane şununla sen konuşsan katılır mı bu? Şek savaşçısının yanında dövüşmeye layık değilsin diyor da. Hocam arkandaki adama bak. Arkandaki şeke bak. Ondan sonra de bunu. altı bin kete geliyormuş bu. Şekle konuştuğu için. Devrane'yi görünce korktu. Valla bunları alırım ben. Benim maden ekibi. Satışa hazır olun. doksan dört tane biriktirmişsiniz. Helal. Size bir çanta şart ya. Hepsini alamadılar bile. Ya tabii şu an paranın çoğunu bu adam almaya harcadığım için onları şimdi götüreceğim. Orada hayvan gibi bir döngü, bir üretim, para basmaca. Tamam, parayı yirmi K yaptım. Tarım tüccarı geliyormuş benim üstüme. Güzel, tarım tüccarından belki ticaret yaparız. Hocam altı bin kete anlaştık. Sen gel bakalım Mortes. Soğu'yu bilmiyorum. Soğu'yu belki alırım. Buraya ne için geldim? Bir anda bir şeyler almaya başladık ya. Burada bir tane mi bar var? Hep polis yerleri var ya. Genel dükkan, zırh dükkanı, hırsızlar, seyahat ekipmanı, polis, genel üs ve polis. Burada ne yaşanıyor peki şu anda? Herkes niye buraya toplanmış durumda? Vatandaşlar. Deli misiniz oğlum siz? Yoksa partim var meydanda. Bir şuraya gel bakayım şu seyahat ekipmanı denen yere. Şununla bir konuş. Şu büyük çantalar bizim base'deki çalışanlara verilecek. üç bin bunların fiyatı. üç binden alınır aslında var ya. Şu elemanları alayım da. Devrana gel şu ırkçıyı bir al bakayım. Soğu'yu. Soğu nasılsın sen? beş dört beş dört falan ya. Bu da boş çarda. Ben hepinize talim kuklaları yapacağım, merak etmeyin. Tamam şimdi çıkın. Bizim üste kadar gidin. Şuraya, şu şehre bir girseniz ya. Bir kılıç dükkanına gidin. Oradan kılıçların blueprintleri varsa onları alayım. Çünkü çıkart yani bulduğum demir plakalarla falan kılıç ürettireceğim. Kâr edebilmek için. Onu da bir denemiş oluruz.
Tarım tüccarı bu arada base'ime ulaşmış. Bir şuraya bir girsene. Şimdi sen de neyin araştırması var? Delikli palalar. Değerli olan halkalı pala, parçalı balta, ağırbaş. Parçalı baltanın değere bak, sekiz bin. Alacağım bitecek. Al ama bakayım bunu. Bunu tıklayınca öğreniyor musun? Bunu henüz öğrenemezsin mi? Buradan mı öğreniyorsun lan yoksa? Şuraya bırak bakayım. Gelişmiş silah demirciliği. Şunu öğren bakalım. O sırada base'imize gidelim. Size özel mallarımız var kovansızlar diyor. Eyvallah hocam eyvallah. Hemen geleyim seninle bir konuşayım ben. Kıtanın en iyileri diyor. Ticaret yapalım. Ne getirdin şimdi bana? Ya kaktüs var bende. Sen de ben yani bir şey yok hocam sende ya. İskelet tamir kiti var da bende para yok. Kenevir menevir. Olmadı senle. Tutuşamadık, kusura bakmayacaksın. Bizimkiler hazır buradayken azıcık şuradan maden kalsın da bir para yapalım. Bize yemek bitmiş burada. İkinci düldül açlıktan öldü ölecek. Silver Shade bir yemek almaya gitsene. Şu düldüllerle beraber. Şimdi gelişmiş silah demirciliği araştırması tamamlandı ya. Bip. Lan senin üzerinde o şey vardı. O nereye gitti lan? Ne oluyor lan? Burada birini düşürdüler. Aç haydut gelmiş. Bir de içeriye girmiş. Ruh hastası aç haydutlara bak. Kalıntı bir şeyler toplamışım ben, onları sattım. Şu düldüllerin üzerinde falan var mı abi bir şey? Yok. Şöyle bir eti al. Güzel etin tamamını aldık. Şunların üzerine bırak şimdi birkaç tane. Ha, kuru et yedi dedi. Bizimkilerin üzerinden de yiyorlar demek ki, güzel. Ne oluyor? Buraya şu an birisi mi saldırıyor? Aç haydutlar. Peki. Devrane senin üzerinde de kılıç mılıç varmış. Onları bir satalım. Kank şunların hepsini al üzerine. Şuraya gel. Tamam, parayı yirmi bir K yaptık. Burada yemek kalmamış ama. Buraya bir yemek bırakalım değil mi Bip? on dokuz bin para varsa eğer. Şuraya bir gelin şöyle. Bip sen o yemekleri bırak şuraya. altı tane bir çanta alalım. Bak genişi var, ortası var. Genişinden al bir tane. Genişi bayağı geniş. Ortaları da alınır yani. Zaten genelde orada iş yapacakları için orta boyda olur. Ortadan da al şöyle iki tane. Çık bakalım. Mortes. Sen gel bir de. Dayıda da zırh mırh varmış. Şu dayı sen şu zırhı satma. Bu zırhı giy ya. Bu iyi bir zırh. Sen de buradan bir orta boy çanta al. Ortaları toplayalım ucuzken. Sonra genişlerini alacağız. Şu tahta sırt çantası beş kilo alıyor. Bu dokuz kilo. Dövüş becerisini, sıyrılmasını falan düşürüyor da önemli değil. Alanı ne kadar acaba ya? Alanını merak ettim. Bip bir konuşsana. Ucuza kapatmaya çalışıyorum bu işi. Sen bunu alsan sen. Yani bu alana bir şey yükleyip taşıma işlerini yaparlar. O yüzden tahta şey de olur. Çanta da olur. Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi şehrimize dönelim. İş ayarlamasını bir yapalım. Hoz haydutları gelmiş. Şu an bizimkilere saldırıyorlar. Hadi bakalım. Arkadan desteğe geliyor bizim ekip. Şuraya gelsinler de. Bizimkiler yaşatmaz tabii bunları da. Şimdi tamam. Artık base'imiz bayağı bir kalabalık bir hale geldi. Ve artık iş atamalarını yapabiliriz. Şimdi Miyu diye birisi vardı. Bu Miyu senin makine kullanımın bir. Tabii ki de ilk yardım ve kurtarmayı vereceğiz önce. Ondan sonra buğday tarlasına bir veriyorum. Unları burada tahıl silosuna alıyoruz. Daha sonra mais, buğday samanı deposu yapıyorsun bunun yanına.
Buğday samanlarını şunların içine şöyle bir yerleştirsinler. Onun yanına da şöyle bir tane un deposu atacağım da un deposu içeri atılıyor herhalde aynen. Bunu şuraya atın şimdilik. Onu ayarlayacağız. Çıkan unu da ekmeğe dönüştürmemiz lazım ki bunu bunu şuraya bir yere atabiliyoruz mu? Tam şuraya atalım abi, şu köşeye. Onaylıyorum, hadi bakalım. Ekmek işini çözelim. Daha sonra demir plakaların deposu burada. Demir plakaların deposunu çıkartabiliyorum da. Benim için bir de öncelikli olan bir bina var. Millet hapishane yapacağız ya bina. Onun için bir bina lazım. Çok büyük bir şey olmasına gerek yoktur diye düşünüyorum. <laughs> Şu gözcü kulesi atayım mı abi şuraya bir tane? Buraya atılıyordu lan bu. Şu tarafa atılıyordur ama. Ya bunları istediğim yere atabilmemi sağlayan bir mod yok mu abi? Önemli olmasın nerede oldu yani. Ben şak diye atabileyim yani. Bak tam buraya atılıyor bu fırtına evi. Şunu atın abi buraya. Ondan sonra depolama diyoruz. Demir plakaların deposundan buraya atacağız. Demir deposunu da buraya atacağız bak. Depolama cevher. Şu var ya. Demir cevheri diye yazmıyor ama değil mi? Cevher dedi, demir cevheri o zaman. Demiri artık şuradan toplayıp içeriye değil hemen buraya getiriyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Demir plakaları da hemen şu makinenin olduğu yere şuraya getiriyorsunuz şöyle. Onaylıyorum, hadi bakayım. Bu inşaatlar bitirilsin. Bir tane mühendis almıştık. Mortes. Sen mühendissin. Daha sonra Beep. Gel şu şununla bir ticaret yap. Ona bir çanta ver. Şu Miu'ya da ver o çantayı. Şimdi buradan su çıkarıyoruz ya. Bizimkiler nerede? Kiminle savaştısınız ya? Aptal toz haydutu gelmiş. Şurada bir iş yapıyoruz. Suyun deposu yok herhalde ya. Aynen, suyun deposunu göremedim. Şuraya bir kuyu da atalım ama. yüzde altmış falan iyidir abi, yüzde altmış. Hand. Hand kardeşim. Beep var ya, sana da bir çanta versin. Tamam mı? Sen de artık bu işe bak. Buradan tahıl silosunu kullan. Oradan da fırını kullanırsın. Fırında su filan taşıyabiliyorsan taşırsın. Burası bitirilmiş. Güzel. Mahkum kafesi. Evet. Mahkum kafesini buraya niye atamıyorum ama? Allah Allah. Başka bir yapıya çok mu yakın? Ne yapısı lan? Heh tamam, şimdi düzeldi. Hocam burası full mahkumlar için bir yer olacak. Tabi bu mahkumlar buradan kaçacaklar. Onu nasıl engelleyeceğiz? Üstleri zaten silahsız olur. Bunlar kaçınca bizimkiler döver tekrar ya. Bir şey olmaz. Buradan çıkamaz bunlar. Ne istiyormuş? beş tane demir plaka istiyormuş. Var ya çok istiyor ha. Tamam, şimdilik bu kadar yeter herhalde. Onayla abi şunu. Bir bak şuradan bir su çek. Abi bu suyun bir yerde olması lazım ya. Suyu şuna koyacağım şimdi de ekmek üretsin diye. Ekmek kendi kendine üretiliyor herhalde. Suyun deposu varil mi acaba? Yok, göremedim. Bak şuraya bir tane silah. Silah masası yapalım abi. Burada silahları yapacağız. Ne istiyor? Demir plaka istiyor yirmi tane. Buradan belki güzel silah yapabiliriz ya. İyi bir şey yaparsak sağlam paraya gider yani. Bu demir plakaları öyle değerlendirebiliriz. Devran onu orada ne yapıyorsun sen ya? Şuraya gelsene. Allah Allah. Bu adamlar buraya sıkışmış yalnız ya. Zor zor geçiyorlar ha. Birbirlerini itekliyorlar. Yandan biri gelip geliyor. Burada mevzu mu var acaba? Dikleniyorlar herhalde birbirlerine. O kadar yiyecek getirdik. Yiyecek depoları falan boş ya. Buradan beş tane ekmek yaptık ama ekmeği de yemiyorlar. Ekmek deposu olabilir. Ekmek sepeti. Ekmek sepetini içeri atmamız gerekiyor. Ekmek sepetini de şu köşeye koyun o zaman. Herkes geldi de ekmeği hemen yediler ki. Oğlum ekmek üretilmiyor lan burada. Çok az üretiliyor ha. Şimdi bak her şey hazır olduğuna göre bizimkiler şu an birine sıkıyorlardı. Bir atamalarımızı yapalım. Tamam mı? Şöyle bütün herkes buraya gelsin.
Gelin abi. Hepinizin işlerini kaldırıyorum. Hepiniz pasifsiniz şu anda. Herkese bir iş verilecek yeteneğine göre. Şurada toplanın. Şimdi Mays, senin bir işin yok. Senin ilk yardım işin haricindeki bütün işlerini kaldırıyorum. Şu köşeye geç. İşini alan köşeye geçecek. Hep. Hep kardeşim senin taret kullanımın otuz bir, tamam mı? O yüzden sen ilk yardım, kurtarma işlerinden hatta taret kullanımın daha öncelikli olsun bu işlerine göre. Hatta onları kaldırayım. Sen direkt sadece taret kullan. Sen de geç. Masaru. Masaru senin az buçuk bir yeteneğin var. Tamam mı? Az buçuk bir yeteneğin var. Sen o yüzden buraya geç. Daha belli olmayanları bu tarafa alıyoruz. Dayı, dayı bizim ölüm ekibinden. O yüzden o Mays'ın yanına gelsin. Kank da öyle. Bazı bayağı yetenekli olanları buraya alıyorum. Savaşçı ekibime. Devrane de öyle. Mesela Green var. Green'in tareti yetmiş sekiz. O yüzden Green, sen de sadece kundaklı yaylara bakıyorsun. Sen de hepin yanına geç. Bu buğday tarlasını kullanıyorsun sen. Tamam mı? Ondan sonra da buğday samanı deposunu kullanıyorsun. Senin işin o. Şuraya geç Breç. Oron. Oron senin de şu anda taretin otuz üçmüş. O yüzden sana da tareti verelim. Tarette altı kişi olacak. Klav. Klav sen kuyuyu kullanıyorsun. Sen de buraya geç. Beep. Beep bizim savaşçı ekibinden. Mortez. Mortez'in mühendislik bir. Tamam Mortez. Mühendislik yapmıyorken de şu makineyi kullan. Demir rafinerisini. Ondan sonra demir plakasını kullan. Depolamaya. Oradan al oraya depola. Sen de buraya geç. Hande. Hande zaten kundaklı yaycı. Buraya gelsin. Bülent. Bülent tabii ki de bizim savaşçı ekibimizden ki Bülent'in atletiklik seksen üç olmuş. Helal. Miu. Miu da buğday tarlası aynen. Miu da buğday tarlasında, o da buraya geçsin. Hand var. Hand de şu, yani şunu kullansın diye verdim. Oradan ekmek un üretsin diye. O da geçsin buraya. So var mesela. So'nun çok bir yeteneği yok. O yüzden So'yu neye vereceğiz? So seni de işte kurtarmana, ilk yardımına veriyorum. Sonra da demir madenine veriyorum. Tamam mı? Stin var. Stin sen de taretlerdesin hocam. Keeper sen de taretçisin. Silver Shade ölüm ekibinden. Etal diye birisi var burada. Etal'ın net bir yeteneği tarette iyiymiş ama tarette şu anda gerek yok sana Etal. O yüzden seni de demir madenine veriyorum. Hocam bu fena bir çar değil. Hamut. Hamut sen harbi fena çar değilsin. Dövüşme becerilerin falan gayet iyi. O yüzden seni de savaşçı ekibine dahil edebilirim. Cat var. Cat doktorumuz. Doktorluk yap. Doktorluk yokken de aynen demir rafinerisinde çalış sen de. Mortez'le beraber. Mimar Skinner var. Mimar Skinner. Sana mühendislik vereceğim de mühendisliği sana nasıl vereceğim ya? Ben daha önce de verecektim sana. Şöyle yalandan bir şey inşa ettireyim sana da ondan sonra mühendislik vereyim bari. Buraya bir yürü. Mortez buraya gel. Ona sadece görev icabı şey yaptık. Sen de artık mühendissin. Mühendislik yokken sen de demircisin. Dağılmayın oğlum, ben size pasif demedim mi ya? Şimdi sen, sen hocam senin bir yeteneğin yok. Seni de kuyuya veriyorum. İlk yardım, kurtar var. Ondan sonra kuyu var sende de, tamam mı? Skinner, Skinner sen bomboş çarsın. Seni direkt buraya veriyorum. <laughs> Demir kaynağına. Demirde zaten kaç kişi var? altı kişi oluyordu. Toke. Toke sen taret kullanımın otuz iki olmuş Toke de. Şu an taretçiye ihtiyacımız var mı? otuz ikiden düşük tareti olan varsa. Yok, otuz, otuz Bir tane vardı, o da önemli değil. Tokyo o zaman seni de nereye vereceğiz? Sen de şuraya bir geç. Ve düldüller kaldı. Şimdi artık şunlar haricinde herkes işlerinin başına gitsin bakayım. İşinizin başına gitseniz oğlum. Tamam, herkesin işini verdim. Şimdi ne oldu? Burada çalışan altı kişi var. altısı da dolu. Burada çalışan iki kişi var. Gayet güzel. Kuyuda çalışan iki kişi var. Bu hand burada çalışıyor. Ekmek çıkarıp ekmekleri götürmekle görevli. Ya da buraya bir şey koymakla. Şunlar büyümedi tabii buğday tarlaları. Buradan su almıyor. Su deposu yok çünkü ya. Şimdi mais. Gel bakayım şunu bir kullan. Buraya kumaş koymamız gerekiyormuş ve demir plaka gerekiyormuş. Kumaş vardı burada bir yerde. Demir plaka da var. Üretilecek bir eşya yok çünkü birine vermiştim ben o araştırmayı. Onu kaybettik abi. Nereye gitti bilmiyorum. Beep de yok olmuş. Şimdi Beep sen de bu çalışanlarımıza dağıtacaksın bunları. Taret diye bir ekip kuralım bak. O taret ekibine kimi alacağız? Hande'yi alacağız. Kaper'i alacağız oraya. Tin'i alacağız. Green'i alacağız. Diğerleri kimdi? Toke varmış. Toke ben seni başka bir yere vermemiş miydim lan? Toke'yi buraya verdiğimde bir de Oron'u vereceğim galiba. Yok, Etal'ı veriyormuşum. Oron nerede şu anda? Oron da burada. Oron sal şunu da Green otursun bari. Senin kaçtı şey? otuz üç. Neyse Oron seni alıyorum burada işten o zaman. Buraya gel. Green daha iyi çünkü. Sen boşta kaldığın için seni depo işlerine veremiyoruz mu? Şöyle seni herhangi bir depo işlerine veriyorum. Taşımacılık yap sen, tamam mı? Sana bir de çanta vereyim. Gücünü de geliştiririz bak. Dayı şununla bir ticaret yap. Şuna şu büyük çantadan ver. Oron'da demir var şu an üzerinde. Daha sonra iş yapıp da çantası olmayan var mı? Bizim için önemli bu. Herkese çanta vereceğiz. Abi şu an tarette olmayan biri var. Stin. Stin sen taret alemi değil. Senin işin taret ya. Hep senin işin taret değil. Seni taretten alıyorum, gel buraya. Tamam. Hep'i sadece yanlışlıkla oraya almışız. Hep sen de boştaysan şurada dur ya. Sana da bir iş buluruz. Tamam, dağıtabileceğim bütün çantalarımı dağıttım abi. Deli gibi demir üretiliyor. Demir plakalar çıkarılıyor, buraya depolanıyor. Yemek kaynağında bir sıkıntımız var, hatta yoğun bir sıkıntımız var. Demiri rafine ederek çelik çubuklar üretir. Bir de böyle bir şey varmış abi bak. Bunu da getirip atalım şuraya. Ama şu araya sığmıyor mu? <laughs> Böyle bir şey olsa iyi olurdu da. Şöyle atılabilir bak bu da ya. Çünkü buraya bina atamayacağım. Şuraya da atmam bina büyük ihtimalle. Neyse şimdilik atayım şunu da. yirmi tane demir plaka istiyor bak. Şunu atın abi şuraya. Çelik çubukların da deposu varmış. Çelik çubukların deposunu da getirip şuraya atın bir tane. O şey boşa çıkmış diye hep. Hep'i buraya verebiliriz. Hep artık sen buraya bakıyorsun, tamam mı? Çelik rafinerisinde çalışıyorsun sen. Çelik çubuk üretiyorsun. Ha, bakır çıkaran böyle bir şey varmış ya. Bu artık modla mı geldi bilmiyorum da. Copper mine diye. Buradan bakır çıkarıyor abi bak. Şuralarda yüzde otuz falan diyor da şu arada yüzde altmış dört diyor bak. Şu aradan şöyle bakır çıkartabilirim ya. Tamam, şu anda tamamım galiba ya. Her yerde adam var. Base'imiz çalışıyor. Şu anda mis gibi. Tarlalarda bir sıkıntı var. Daha fazla tarla açmam lazım. Bunlar yetmiyor bizimkilere. Büyümesine tabii bunlar nasıl kalmış. Hepsi hasatlanınca kaç tane çıkarır bilmiyorum. Bizim tarımcılar da gelişecek çünkü. Bir de ekiplerden şöyle bir ekip ekleyelim de bunu üst sıraya almak istiyorum ben ya. Neyse şurası maceracı ekibi olsun. En alttaki de genel böyle base'dekiler olsun, ayrılmayanlar. Şimdi Cat'i o base, base'e aktar. Keçiyi de oraya. Keçi niye var bende <laughs> bilmiyorum yani var ya. Bunları da ayırdık. Bir şuradan bir Oron'a bakmam lazım. Oron taşımacılık yapıyor değil mi? Oron sen Taşımacılığı da bırak da çünkü millet taşır yani. Sen de şu demir çelik rafinerisine bak. Beraber üret. Çelik çubuk çıkaramıyorsunuz çünkü. Bir tane çıkarın da değeri kaç paraymış onu göreyim ya. Of. altı yüz otuz yedi mi lan bunun değeri? Abi biz işimizi bulmuşuz ya. altı kişi bak buradan ham demir çıkarıyor deli gibi. İçeride zaten bende bir yerde yüz, bir yerde yetmiş dört, dokuz ham demir var yani. Bak şu an soğu taşıyor hatta, üzerine almış. Bunların hepsini şuraya götürüyorsun değil mi? Buraya yüz yaptı bir anda, döndü, burada çalışmaya devam ediyor. Bunlar demir levhaya dönüştürülüyor. Ki ondan da içeride yirmi yedi tane falan var, çok yok. Onlar da burada çelik çubuğa dönüştürülüyor ki çelik çubukların değeri bayağı sağlammış ya. Yani ben şimdi şurada bir tane daha altı kişilik demir kaynağım var. İşte şimdi para kazanmanın yolu bulundu abi. Gideceğim. Neresi olur fark etmez. Merkezden, kovandan, herhangi bir yerden adamları toplayacağım. Buraya da altı kişi daha vereceğim buraya. Şundan da demir rafinerisinden iki tane daha kuracağım. Çelikten de bir tane daha kuracağım. Bana kaç kişi gerekecek yani? altı, yedi, sekiz, on kişi daha lazım bana. on kişi daha alırsam bu base parayı basar. Tek sıkıntımız yemek. Bak bunlar şu anda bitki durumu yüzde yüz olmuş. Sen kasıyorsun da bizde Miu vardı abi. Miu. Miu'cum sen niye şu anda şu işleri yapmıyorsun? Ha? Yavrum orada niye duruyorsun? Oğlum senin çiftçiliğin altmış bir nasıl durmadan başarısız oluyorsun ya? Bu Miu bu işi niye yapmıyor ya? Ha şimdi yavaş yavaş yapıyor. Bunların hepsi burada una dönüştürülüyor da çok azından un çıkıyor ya. Bizde şu an herkes açtır tabi. Aynen. Devrane ile Kang açlıktan ölecek artık. O kadar düşmüşler yani. Devrane, Kang, Düldüllerle o zaman şu Way Station'a gidin de yemek alıp gelin ya. Bu yemek sorununu çözmemiz lazım. Ki bunlar yürüyemiyor abi. Siz niye yürüyemiyorsunuz? Aç olduğunuz için mi? Sizi götürmem lazım ama oraya, yoksa ölürsünüz ölürsünüz şimdi açlıktan. Bakayım başka aç olan var mı? Siz bayağı açsınız. Ekmek de yedirebilirdim aslında size şuradan da. Neyse oraya kadar bir gidin hadi. Ne saldırıyor bizimkilere ya? Kemik köpek saldırıyormuş abi. Şuna saldırsanıza. Yağmalayın bir de şunu. Yalnız var ya öldü ölecek bunlar ha. O kadar dibe düşmüşler artık. Su tankı diyor bak. Su tankı diye bir şey yoktu işte abi orada ya. Var mı abi burada su tankı diye bir şey? Yok ulan. Belki araştırmamışımdır. Kank şuraya gir bakalım. Hocam acımızdan ölüyoruz da. Yemeklerin hepsini al. Dürüm satıyor tanesi yüz otuz sekize. <laughs> Onları almayacağım. Ama elli besin sağlıyor bu. Dürüm aslında daha iyi bile olabilir ha. Hepsini alamadık ama. Devrane yedin mi sen yemeğini? Yedin. Güzel. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Yani base'i bir düzeltmek işimize yaradı. Anda hatta herkesin bir işi var ve herkesin çantası var neredeyse. Taretçilerimiz belli. Çalışanlarımız belli. Bir döngüye girdik. Tek sıkıntımız yemek. Yani yemeği, yemek sıkıntısını çözmenin bir yolu var mıdır? Ya Mio şunları sen niye hasatlamıyorsun ya? Bu tarlayı da mı seçmem lazım sana? Sana bütün tarlaları seçmem mi gerekiyor böyle? Ona da yapalım o zaman.
Öyleymiş. Yani yemek sıkıntısını çözmenin bir yolu varsa onu merak ediyorum. Diğer bölüm artık gereken adamlar varsa alırız. Base'i sağlam bir döngüye sokmaya devam ederiz. Artık şu maceracı ekibimizle bir tekrar bir yerlere bir gidelim ya. Birilerini bir keşfedelim yani. Aşırı kalabalık da değil ama. Bunlara işte sağlam para kastırıp da hepsine sağlam zırh almak istiyorum. Bir de bana saldırı gelecek. İşte bana gelen saldırıda Kutsal Ulus baskını. Bana şu ninjalar falan saldırsa da bu Kutsal Ulus'un askerlerini kendime alabiliyor muyum acaba? Onları da bir denerim. Şu kafese atarım. Kafes olayı da iyi oldu. Neyse. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.